Merhaba arkadaşlar, bugünkü bölümümüzde yeni bir hesap oluşturdum. Filozof Ali diye bir hesabım vardı, maalesef kayboldu, yani şey Google tarafından kaldırıldı ama ben ne yaptım? Yeni bir hesap daha oluşturdum. Şu anki hesabım.
Ve
Ha ve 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 kuzenim kuzenim yeni bir, yani kuzenimin bir hesabı vardı. O maalesef e, Google, şey Gmail'ini unuttuğu için Gmail'i unuttuğu için ben de şey onun için kendi hesabımla birlikte onunla şey yapmak istedim.
Gmail'imi unuttum.
Ama yüzünü gösteremeyeceğim çünkü yüzünü göstermek istemiyor, yani kendisi istemiyor. Ben de göstermeyeyim diyeceğim. Sadece sesini duyacağız. Mesela sesi, mesela örneğin.
Arkadaşlar bir de bir gün size bir şey diyeceğim. Bir gün sizlerle birlikte e, havuz videomuz olacak. Lütfen siz, e, izlemenizi istiyoruz.
Evet arkadaşlar, <laughs> istiyoruz yani. Arkadan böyle sesler geliyor. Yani şey Zehra'nın sesleri, yani benim kuzenimin sesleri geliyor ama neyse.
Bir de size bir şey diyeceğim. Çok gülebilirsiniz. Benim yeni hesap, yani eski hesabımda birazcık bebekli şeyler vardı. Çünkü orada beş dört yaşlarımdaydım. Ama şimdi bayağı büyüdüğüm için biraz komik. Onları izledik de abimle böyle şeyler yaptık.